Değerli izleyenler, beklenen açıklama geldi. ABD Başkanı Joe Biden o beklenen açıklamayı yaptı ve 24 Nisan 1915 olayları için soykırım ifadesini kullandı. Bir kez daha altını çizelim. ABD Başkanı Joe Biden'ın yapacağı açıklama günlerdir merak konusuydu, bekleniyordu. Az evvel o açıklamayı yaptı ABD Başkanı Joe Biden ve 24 Nisan 1915 olayları için soykırım ifadesini kullandı. Peki bu ne anlama geliyor? Konuklarımızla birazdan değerlendireceğiz değerli izleyenler. Günlerdir konuşuyoruz bu konu hakkında. ABD Başkanı Joe Biden'ın yapacağı açıklamalar merak konusuydu. Zira ABD Başkanı Joe Biden seçim çalışmalarını yürütürken de bir vaat olarak da bunu Ermeni gruplara taahhütte bulunmuştu. Soykırımı tanıyacağı konusunda taahhütte bulunmuştu. Demokrat aday Joe Biden ve yapmış olduğu açıklamalarda da soykırım ifadesini kullanacağına dikkat çekmişti. Birkaç gündür ABD medyası bu ifadenin kullanılacağını vurguluyordu. Biz de günlerdir bekliyorduk Biden'ın hangi ifadeyi kullanacağını değerli izleyenler ve az evvel Biden yapmış olduğu açıklamada soykırım ifadesini kullandı. Aslında baktığımız zaman geçmişte Obama için de benzer iddialar dile getirilmişti. Ancak Obama beklendiği gibi bir ifade kullanmamıştı ve bu iddiayı parlamentosunda bugüne kadar kabul eden tahmin edileceği gibi Yunanistan'dan başka bir ülke yoktu. Trump da yine daha önceki liderler gibi soykırım ifadesini kullanmamıştı değerli izleyenler. Barack Obama Metz Yegern yani büyük felaket deyimini seçmişti. Trump da bu geleneği bozmamıştı ve bu deyimi kullanmıştı. Ancak Trump'tan sonra koltuğa oturan ABD Başkanı Joe Biden 1915 olayları için soykırım ifadesini kullandı. Tabii bununla birlikte ABD Temsilciler Meclisi'nde soykırım tasarıları 1975 ve 1984 yıllarında olmak üzere iki kez kabul edilmişti. Şimdi bu konuyu konuşacağız değerli izleyenler. Abdurrahman Babacan, siyaset bilimci, telefon hattımızda. Sayın Babacan, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Çağla Hanım, merhabalar.
Şimdi sıcağı sıcağına hemen sorayım. ABD Başkanı Joe Biden soykırım ifadesini kullandı. Artık bu ne anlama geliyor?
Doğrusu beklenmedik durum değil. Yani Joe Biden ilk seçileceği zamandan itibaren aslında bundan sonra Türkiye'ye yönelik bir takım yeni bir hibrit baskılama ABD tarafından bir baskılama stratejisi geliştireceğinin sinyallerini veriyordu. Bunun içerisine bir paket olarak tabii ki sürekli Demokles'in kılıcı gibi Türkiye'nin üzerine sallanan Ermeni meselesi, Ermeni soykırımı meselesini de yeni bir yaklaşımla karşımıza çıkarabileceğini öngörüyorduk. Dolayısıyla aslında çok sürpriz bir şey değil. Türkiye'nin de zannediyorum bu konuda Dışişleri'nin ve Cumhurbaşkanlığı'nın bir şekilde fikri olarak hazırlık içerisinde olduğu kanaatine sahibim ben. Bundan sonrası ne olur?
Hı hı.
Bundan sonrası aslında çok dramatik değişiklikler, çok keskin farklılıklar beklememek lazım. Yani dış politikada akşamdan sabaha çok büyük şeyler değişmez. Ancak bu Amerika'nın yeni politikasının Türkiye'ye dönük tarafında bize farklı noktalarda, mesela Doğu Akdeniz politikalarında, mesela NATO ve Rusya denkleminde Türkiye'nin nereye konumlandırılacağında, mesela Kafkasya'da, mesela Suriye'nin ki en önemli başlık bu olacak zannediyorum. Suriye'nin kuzey tarafıyla alakalı olan angajman tonunda Amerika'nın çok daha bizim negatif şeyimize yönelik bir daha aktif bir politika bekleyebiliriz. Bunun da dediğim gibi çeşitli konularda özellikle hem kurumsal zeminde meseleyi biraz daha Avrupa ve NATO ittifakı ekseninde Türkiye'yi sıkıştırma, Türkiye'yi baskılama, Türkiye'yi çevreleme bir başka ifadeyle çevreleme politikasına dönebilir. Bir diğer tarafıyla da Suriye'nin özelde Suriye'nin kuzey tarafıyla ilgili ve Doğu Akdeniz tarafıyla ilgili de Türkiye'nin yapacağı bundan sonraki proaktif bazı dış politika hamlelerini ki askeri strateji hamleleri de dahil buna engellemek ve askeri olarak bir şekilde bir direnç noktası oluşturmak şeklinde bize dönüş olabilir.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için. Sıcağı sıcağına sizin ilk değerlendirmelerinizi aldık.
Rica ederim. Rica ederim.